Şöyle balığa bakalım bu hafta sevgili balıklar ne yaşıyorlar? Her şey çok güzel.
Güzel.
Mutluluk sizde, para sizde, aşk sizde, sağlık yerinde. Ama benim hayatım hiç de böyle gitmiyor diyebilirsiniz. Nuray Sayarı'ya kulak verin. Uyarıları ne olacak bakalım.
Efendim iş hayatınızda sorumluluklarınızın farkında olursanız ve sorumluluklarınızın bilincinde yaşamınızda yol almaya bugünkü gibi devam ederseniz her konuda çok başarılı olacaksınız.
İnşallah.
Özellikle iş ve çalışma hayatınızda hazır çalışkanlığınızın, üretkenliğinizin, planlarınızın artış yaptığı bir haftadasınız. Sorumluluklarınızın farkında olursanız başarılı olacağınızdan emin olun. Hayatınızda küçük değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Örneğin yaşadığınız evi değiştirmeye kalkabilirsiniz. Bir ev değişimi yapmaya ait araştırmalar yapıyorsanız, arzu ettiğiniz yerde düşündüğünüz gibi bir evi değiştirme fırsatı ve imkanı önünüze gelebilir. Ailevi konular ön plana çıkabilir. Özellikle uzun bir süredir ailedeki aile büyüklerinizle aranızda yaşanan uyumsuzluklarınız varsa bunların ortadan kalkmasına, anlıyorum ve anlaşılıyorum ailem tarafından diyebilmenin içsel huzurunu yaşayacaksınız. Sosyal ilişkilerinizde başka birinin size şekil vermesine müsaade etmeyeceksiniz. Öncelikle her türlü konuda ilk kez gündeme gelen bir iş sorumluluğuyla birlikte özellikle işinizin içerisinde mali konularda ilk kez deniyorum, ilk kez yapmak istiyorum dediğiniz işler varsa bunlarda son derece araştırmacı olarak yeni başlangıçlarınızda bile sağlam adımlar atarak yaşamda yol alacaksınız. İş hayatınızda kazanmak, geliri yükseltmek, itibarı arttırmak, başarınıza başarı katmak, hafta boyunca elinizdeki imkanlarla ilerlerken kendinize duyduğunuz güvenin yükseldiğini de fark etmek, işinizdeki çalışma ve üretme motivasyonunuzun da artmasına, yükselmesine olumlu yönde etki edecek.
Yükselecek. Ay çok güzel.
Aynı zamanda sevgili balıkların beslenmeye çok özen göstermeleri gerekiyor. Bu hafta iştahları çok artabilir.
Kilo için mi, bağışıklık için mi? Ha.
Artan iştahlar onlarda bu hafta düzensiz beslendiğiniz takdirde bir 7 gün sonra niye dikkat etmedim diye pişmanlıklar yaşayabilir. Hayal kırıklıklarına maruz kalabilir. Kendinize öfke duyabilir ve kızabilirsiniz. O yüzden ne olur beslenme düzeninizi ihmal etmeyin. İradenizi güçlendirin. Diyet psikolojisine değil sağlıklı beslenmeye özen gösterin.
Hı hı.
Aynı zamanda ailevi konulardaki düşünceler ön plana çıkınca uyumsuzluklar varsa bunlar ortadan kalkacak. İlişkiler daha güçlenecek, daha dengelenecek.
Süper.
Çevresel ilişkilerde karşıt düşünen kişilerin Onlar için artık karşıtı olmadıklarını da hafta sonuna doğru fark etmek ayrıca balıkların hayatında huzur katacak. Ve yatırım yapma konusunda araştırmacı olmaya, parasal konularda ürkek ve korkak davranmamaya mümkün olduğunca özen göstersinler. Faturalar, krediler, ödemeler konusunda biraz kendilerini yorgun, yıpranmış, bitkin hissediyor olabilirler. Para geliyor ve gidiyor kelimesini kullanmayın. Gelsin ki gitsin.
Tabii.
Gelsin gitsin, el değiştirsin. Parayı niye kazanıyoruz?
Para bu, gelir gider. Ya hiç gelmese?
Gelecek gidecek. Ya gelmese? O yüzden değil, acaba ben kısmetsiz miyim? Acaba ben bereketsiz miyim? Kazandığım paranın bereketi mi yok gibi cümleler kurmayın. Her zaman ne diyoruz? Gezegen kombinasyonlarına göre sözlerinize dikkat edin, yarınınız olur. Düşüncelerinize dikkat edin, kaderiniz olur. Bir balık burcu olarak kazandığım paranın bereketi yok, hiç tutamıyorum kenarımda, elimde diyorsanız zaten emir veriyorsunuz kazandığınız paraya. Sen bana geliyorsun ama bereketin olmasın. Sen bana geliyorsun ama hayrın dokunmasın. Ne gerek var bunlara?
İlişkileri bereketli mi?
İlişkileri son derece bereketli.
Yani bekar balıklar hayal ettikleri aşka kavuşuyorlar mı?
Şimdi onlar zaten duygu, sevgi konusunda hiç olmadıkları kadar seçici oldukları için seçtikleri ilişkilerde arzu ettikleri tutkuyu, romantizmi yaşayabilecekleri bir haftadalar.
Evliler?
Evliler ise ailevi konularda daha dengeli, daha uyumlu, daha huzurlu olacakları için sorunlar varsa bunları ortadan kaldırabilecekler.
Sağlıkları nasıl?
Sıhhat ve sağlıkta yeme içme alışkanlığına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Daha sonra düzensiz beslendiklerinde kilo alabilirler ve pişmanlık duyabilirler.
Bak her şeyi sordum. İşi de söyle balıkların.
Valla ben işte çevresel faktörlerden araştırmacılıkla gelir ve kazanç konusunda itibar, yükseliş ve başarı elde edeceklerini görüyorum.
Süper. Bir de spot alalım canım balıklara.
Benim onlara spotum iradeli olun.
Hangi konuda?
İştah konusunda iradeli olun.
Ay iştah sizi çok yorabilir değil mi?
Yani yemek yemek çok güzel, şahane bir durum.
Şahane.
Yiyerek mutlu olanlardan biri olaraktan yemeği seviyorum. Yemek yemeyi.
Ama balıklar bu hafta özellikle dikkat etsinler.
Ama valla ben çok dikkat ediyorum diye.
12 burcu tekrar edelim mi?
Evet edelim hemen.
Ha? Süremiz az kaldı çünkü.
Hemen edelim. Tamam.
Hafta boyunca bana yazıyorsunuz. Sosyal medya hesaplarımızdan ulaşıyorsunuz. Burcum ne diyor köşesi var. Burcunuz ne diyor köşesi için sorularınızı nereden gönderiyorsunuz? Hop Instagram adresimi getiriyorum ekrana. Instagram'da son paylaştığım bir fotoğraf var. Siyah beyaz bir fotoğraf. Hayatınız sizin hep renkli olsun inşallah. Bu paylaştığım siyah beyaz fotoğrafın altına Burcum ne diyor köşesi için sorularınızı yazabilirsiniz. Geçen haftadan ve hafta içi Bize ulaşan sorular arasında derledik, topladık. Bakalım sizler ne sormuşsunuz? Sevgili Nur ablacığım, İzmir'den yazıyorum size. Yengeç kadınını biraz anlatır mısın? Yengeç kadını asi midir demiş.
Asi değildir, sevdiğini paylaşamaz. En olumsuz <laughs> asi değildir, sevdiğini paylaşamaz.
Asi.
Eğer yengeç kadınına haksızlık ediliyorsa, sadakatsizlik yapılıyorsa tırnaklarını çıkarır, haklı olaraktan çıldırır.
Sinirlenir.
En olumsuz özelliği kararsızlık çekmesidir.
Peki. Hayallere değil gerçeklere bakan burç hangisi? Hangi burç daha hayalci, hangi burç daha gerçekçi?
Balık çok hayalcidir. Hayali olanın aslında umudu olur ve yarını olur.
Umudu olur tabii. Ve severim hayal kurmayı seven insanları.
Bence de yani hayal imgelemek demek, dilemek demek, çekmek demek. Hiç hayal kurmayan burç Başak'tır.
Peki. Akrep kadını kinci midir, affedici midir?
Kincidir.
Deme.
Kesinlikle intikamını 40 yılda geçse alır. Feci.
Akrebe yanlış yaparsan yandın.
Ama öyle hata yapmayacaksın ki zarar görmeyesin.
Gerçekten mi?
Şimdi akrep ona yapılan iyiliği de unutmaz. Ahdi vefaya çok önem verir, kötülüğü de.
Kötülüğü de.
Yani intikamcıdır.
Ha.
Kesinlikle intikamını alır.
Dikkat etmek lazım.
Tabii ki.
Akrep partnerin varsa bir de kadınsa, erkekler için de aynı şey geçerli mi?
Yani akrep partnerin varsa yok, akrep erkeği ikinci değildir. Akrep erkeği sadece aşkını arayana kadar flört eder.
Hı.
Bir kadını yorar, yıpratır. Ama gerçek aşkı bulduğunda da çok sadık kalır.
Nurcum, seni ve Nuray Sayarı'yı çok seviyoruz ve ikinizi her pazartesi kaçırmadan izliyoruz demiş. Mardin'den sevgili Elif, oğlak erkeği için koç kadını yanlış bir tercih mi? Ne olur anlatın, nişanlıyım. Ben koç oğlak ikilisi, ben koçum, partnerim oğlak demiş.
Şimdi partneri tutkuya çok önem verecektir.
Bu ikili yanlış bir tercih mi diye soruyor.
Hayır değil, yanlış bir tercih değil. Her ne kadar toprak ateş etkisi olsa da koç kadını oğlak erkeğini çok iyi yönlendirebilir. Kontrol altına alabilir. O yüzden uyumsuz değil, uyumlu.
Soru çok tatlı. Önce karım değil annem gelir diyen burç hangisi?
Erkeklerde mi?
<laughs> Nerede olacak?
Yengeç erkeği.
Gerçekten mi?
<laughs> Yengeç erkeği.
Önce karım değil annem gelir. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Annesi gelir.
Annesini önemseyen erkeği siz daha çok önemseyin.
Samimiyetle söylüyorum.
Çünkü annesini önemseyen erkek hayatı boyunca karısını da önemser. Çok önemli bir ayrıntıdır bu.
Aynen öyle. Anne kıymeti bilmeyen bir partner kesinlikle hayırlı değildir.
Evet. Başak kadını için önce para mı insanlık mı gelir?
Hoppa, yani şöyle mi şey yapacağız?
Şöyle söyleyeyim.
Yani parayı tercih ediyorsa insanlığı yok mu diyeceğiz?
Yok, şimdi çok yanlış bir soru o. Başak için hayat düzdür, nettir. Net olduğu için de net insanlığa önem verir. Para ikinci plandadır ama para kazandığı anda da yatırım ve düzeni sevdiği için tabii ki parasını ve kazancını da önemser.
Balık erkeği kadında önce neye dikkat eder? Zarafete mi dikkat eder? Konuşmaya mı dikkat eder?
Şimdi bir şey söyleyeceğim, kızacaklar.
İyi yemek yapması mı yoksa cinsellik mi?
Cinsellik.
Niye bir şey söyleyeceğim kızacaksın dedin?
Kesinlikle. Balık erkeği kaygandır. Çok hayır gelmez balıklardan.
Ya sen de bütün erkekleri gömüyorsun Nuray'cığım burada ya, yapma.
<laughs> Hayır ama şimdi bak. Aşk.
Terazi erkeği öyle, ikizler erkeği böyle, balık erkeği böyle.
Ama bak canımın içi. Ama bak şimdi bir koç erkeği için bir şey söyleyemem. Bir boğa erkeği için bir şey söyleyemem.
Aa, niye ben çok balık tanıyorum mesela, çok tatlılar balık erkekleri.
Demek ki onun yükseleni farklıdır. Tam bir balık akrep gibi gerçek aşkı bulana kadar her sokakta bir flörtü vardır.
Flörtöz müdür?
Flörtözdür tabii ki.
Böyle derler ki balık erkeğine balık gibi davranacaksın. Şöyle bir yerde okumuştum onu. Böyle elinde balığı çok sıktığına pır pırlayıp gider ya.
Kaçar.
Yani böyle yumuşak yumuşak davran, ürkütmeden.
Bak bir tiyo vereyim hemen. Diyelim ki bir balık erkeğiyle birliktesiniz. Tam bir balık. Aramayın, sormayın. Aradığında çok cool olun. Sizi <laughs> kızdırdığında kızmayın, öfke duymayın.
Ay, stratejik ilişkilerden nefret ediyorum.
Nötr. Ama bak strateji iyidir. Gerçi aşk taktik sevmez.
Ya hiç sevmiyorum.
Ama olay onu çözümleyene kadar.
İstersem ararım, istersem aramam.
İçimden ne geliyorsa onu yaparım.
İçimden ne geliyorsa.
Aynen öyle.
Bana bu yolda eşlik ediyorsa etsin, etmiyorsa gidene bay bay, gelene hay hay.
Buyursun gitsin. Bak birbirine benzermiş herkes. <laughs> Sen de unutur oldun.
<laughs> Yakında. Koç kadınıyla kova erkeği uyumlu mu?
Hiç uyumlu değildir.
Deme. Niye?
Kesinlikle. Çünkü kova erkeği kendini dinletmek ister. Kova erkeği hep haklıdır. Kova erkeği hep ön plandadır. Koç tez canlı olduğu için onun kendini önemli hissetmesine neden olmadığı için anlaşamazlar.
Peki. Lütfen siz bize yazın. Instagram'dan zaten hafta boyunca yazıyorsunuz bana Nuray Sayarı'ya bunu da sor, bunu da sor diye. Ben onları hep not alıyorum. Arkadaşlarım derleyip topluyorlar ve Burcum ne diyor köşesine sorularınızı taşıyorlar. Instagram Nurviral, oradan takip edip sorularınızı paylaşabilirsiniz. Bu arada YouTube'dan takip ediyorsunuz bizi, çok teşekkür ediyoruz size.